Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle proje eğitimi dersine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, geçtiğimiz haftalarda dersimizde proje hazırlarken dikkat edilecek hususlardan bahsettik. Bununla birlikte projenin özellikleri, kısıtları nelerdir? Bunları e, sizlere aktardık. Bugün sizlere proje süreçlerinden bahsedeceğim. Proje sürecinin dört tane aslında yönü vardır. Bunlar girdi, kısıtlar, mekanizmalar ve nihai olarak da çıktı şeklinde. Girdi kısmını talep ve gereksinimler oluşturur. Kısıtlarını zaman, finans, kalite, yasalar ve etik, bunlar temel kısıtlardı. Bununla birlikte tali kısıtlarda çevre, mantık, aktivasyon ve dolaylı etkilerdi diye daha önceden söylemiştim. Mekanizmalar ise insanlar, bilgi ve uzmanlık, para, araçlar ve teknikler, teknoloji idi. Ve çıktı, çıktı ise karşılanmış olan ihtiyaçlardan ibaretti. Proje girdisi, çıktısı, kısıtları ve mekanizmaları olan bir süreçtir. Proje çıktısı olarak karşılanmış ihtiyaç görünmektedir. Bu genellikle şu şekilde oluşur. Bilginin değişmesi, yani yeni ürün için spesifikasyonların belirlenmesi, somut ürün, örneğin bir bina, yazılım ve benzeri şeyler, değişmiş insanlar, örneğin eğitim projesi ile katılımcılara yeni bilgilerin aktarılması, çıktı eğitilmiş kişiler olmaktadır. Proje araçları, proje çıktılarını elde etmede kullanılan proje araçları veya mekanizmaları şu şekildedir. İnsanlar, projeye doğrudan ve dolaylı olarak katkı sağlayan herkesi ifade eder. Bilgi ve uzmanlık, proje katılımcıları ve dışarıdan edinilen danışmanlık gibi bilgi ve uzmanlıkları ifade eder. Finans kaynakları, proje faaliyetlerinin gerçekleştirilmesi için gerekli finans kaynaklarıdır.
Araçlar ve teknikler elverişli kaynakları kullanılarak, kullanarak yapılacak işleri organize etmek için gerekli yöntemlerdir. Teknoloji, proje süresince veya bir kısmında kullanılması gereken fiziksel aletlerdir. Planlama, önceden belirlenmiş amaçları gerçekleştirmek için yapılması gereken işlerin saptanması ve izlenecek yolların seçilmesidir. Planlama, geleceğe bakma ve olası seçenekleri saptama sürecidir. Yani geleceği düşünmek, düşünmedir. Özetleyecek olursak planlama, bir eylemle ilgili tüm etkinliklerin önceden hazırlanması sürecidir. Planlama ve proje farkı e, önemli bir husustur. Burada projeyi, öncelikle projeyi planlarken dikkat edilmesi gereken hususlardan bahsetmek istiyorum. E, proje konusunda karar verme, zaman çatısını oluşturma, etkinlikleri planlama, değerlendirme planı hazırlama, projeyi başlatma, projeyi tamamlama ve ürünlerin yansıtılmasına katkı sağlama. Bunlar dikkat edilmesi gereken temel hususları içermektedir. Burada fikir önemlidir. Kendinize uygun bir özgün e, fikir projenin yol haritasını e, çizecektir. Burada gerçekten sevdiğiniz bir konuyu seçtiğiniz zaman e, literatürü iyi araştır, iyi araştırdığınız takdirde geçerli bilgiler için gerekli yerlere danışarak motivasyonunuzu üst düzeye taşırsınız. Motivasyon eğer e, olmazsa projeniz nihai e, amacına ulaşamaz, yarıda kalır. Motivasyon projeyi ayakta tutan, projeyi yürüten kişinin projenin e, sonuçlanması için gerekli olan öz enerjisidir. Motivasyonsuz bir proje düşünülemez. Çevremizde sorun olarak gördüğümüz ve çözmeyi düşündüğümüz olgular bizi proje hazırlamaya doğru götürür. Evinizin akıtan çatısı, sokakta satıcılık yapan çocukların sayısındaki artış, Tarımda suyun verimli kullanımı ya da tarım topraklarının tuzlanarak verimliliğinin düşüşü gibi pek çok sorun size bir proje fikri verebilir. Zaten projenin çıkma noktası, temel noktası sorunlardır. E, projeler aslında problemlere, sorunlara olan çözüm önerileridir. Varsayılan çözüm önerileridir. Siz bu sorunların çözümüne e, yönelik varsayımlarla proje önerilerinizi hazırlarsınız. Bu size e, ilham veren bir çıkış noktasıdır. Yani sorunlara e, olan çözüm ihtiyacı projenin aslında en temel ilham kaynağıdır. Proje hazırlarken ilk adım olarak çalışma alanlarınızda sorun olarak gördüğünüz konuları sıralayarak başlayabilirsiniz. Kurumunuzun bu sorunlara yönelik geliştirdiği yaklaşımlar neler olabilir? Hangi sorun sizi en çok rahatsız ediyor? Hangi sorunu çözmek için çalışmak, proje geliştirmek istiyorsunuz? Bu sorunların, bu soruların yanıtlarını bulduktan sonra üzerinde proje yapıp çözmeye niyetlendiğimiz sorunumuza ait mevcut durumu hep birlikte değerlendirmemiz gerekir. Burada dikkat edeceğimiz önemli bir husus, proje hazırlarken sıkça düşünül, düşünülen yanılgılardan biri faaliyet ya da hedeflerin belirlenmesiyle işe başlamaktır. Sorunun gerçek kaynaklarına ulaşmadan ve sorunu somut olarak yaşayanların durumunu bilmeden geliştirilecek faaliyetler sorunun ortadan kaldırmanıza yardımcı olmayabilir. Burada faaliyet odaklı değil, sorun odaklı olmak gerekiyor. Zamanlama e, en önemli temel bileşenlerden bir tanesidir. Çalışmanızın koşulları ile planlamanız birbirine uygun olmalı ve belirli bir zamanda tamamlanabilmelidir. İhtiyaç kalemlerimizi belirlemek e, diğer bir önemli husustur. Burada konu üzerinde karara varmadan önce projeyi başarıyla tamamlamak için öncelikle nelere ihtiyacınız olduğunu öğrenmek ve e, bu konularda araştırma yapmanız gerekir.
Bir proje her zaman e, belirlenmiş ihtiyaçlara yönelik açıkça tanımlanmış araçları, açıkça tanımlanmış hedef gruplarını, açıkça tanımlanmış yön, yönetim sorumluluklarını, başlangıç ve bitiş tarihini içermelidir. Bununla birlikte belirlenmiş kaynağı ve bütçesi olmalıdır. Geniş anlamda politika ve program amaçları, amaçlarıyla uyumlu olmalı ve bunu desteklemelidir. Hali hazırda devam etmekte olan faaliyetleri desteklemekten ziyade yeni bir şey oluşturmalı ve geliştirmelidir. Evet arkadaşlar, e, bugünkü dersimizde sizlerle proje süreçleri hakkında e, detaylı bilgileri anlattık. Proje süreçlerinde dikkat edilmesi gereken hususlar, e, düğümleri, proje sürecindeki önemli düğümleri e, ve proje planlanırken dikkat edilmesi gereken hususları sizlere e, detaylı olarak anlattık. Bugünkü dersimizi burada sonlandırmak istiyorum. Eğer e, proje yönetimiyle ilgili sorularınız varsa bana mail atarak ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.